Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back.
Hepinize selam dostlar. Üçüncü videodan hepinize selamlar. Abi kazanamıyoruz ya. Kazanamadık ya. Önceki maçta içimizden geçtiler. Sekizinci olduk. Onu da yüklemişimdir zaten. Ee, o biraz gergin bir maçtı, açık söyleyeyim ya. Fenasal gergin bir maçtı hem de. Neyse, konumuza dönelim. Ha, ben bir su alayım. Çay alayım. Işıklarımızı yakalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hale gelirsin. Oo, bu olabilir. Tank kasacağımız için. Ya ultimizi kullanacağız. Abi. Aldım abi.
What?
Hadi bakalım. Şimdi buna ne gelmiş? Dev katili. Oo, çok iyi gelmiş.
Aynen.
Ha, bunlar niye bu kadar zorluyor bizi?
Hakikat her yerde.
Geldim oraya. Abi biz bunları yedik gibi ya.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Yampiri takımı bu turu kazandı.
Aa, çok iyi, çok iyi. Döndük yani orada hayata tutunduk diyebiliriz açıkçası.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Freljord topraklarından gelen devasa bir canavar var. Troll kralı Trundle geliyor.
Renektonlarla mı oynuyoruz? Renektonlarla oynuyoruz. Hmm. Reisim ya. Şimdi abi A D, A P, yani bilemedim. Bilemedim. Ana onlar örs kasıyor.
Oyalanmayın. Zafere
Ya bence biz bunu almalıyız abi. Çünkü iyi yersin. Sen bir E tuttur yiyeyim amına. Hadi kralım sendeyiz. Abi bu, bu bir sene gelmiş ya.
Uvan Şayoskaya.
Allah Allah.
Şayoskaya.
Abi sıfır hasar yani. Sıfır on şimdilik. Yani maksimum budur abi benim. Sen de orası abi.
Bak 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 bak.
Reis be, reis be.
Ellerinize sağlık savaşçılar.
Senin fotoğrafını ilk okullarda bastırılıp Kalbimizdesin reis. Kalbimizdesin.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Abi. Çek abi. Barmon kaldık abi. Canın can yani.
Bir meydan okuma var galiba.
Oğlum bunlar örs kasmıyor muydu amına?
Saldırın!
Büyüyemedik hiç ya. Sıkıntı abi. Ya babacım bir, bir hareket edeyim ya. Yedim.
Çok şükür yarabbim.
Güzel.
Yalnız değilim. İnancım benim.
Canımızı fırladık. Canımızı fırladık abi.
Öğren.
Ya amına. Ben biraz daha canımı fırlayayım. Canımı fırladım. Onu da yedik.
Çok şükür yarabbim.
Yampiri takımı
Süper abi ya. Üçlük olduk bir anda. Bir oyunda üçlük olduk.
Say every day she be giving it up. Shake that ass for me. Shake that ass for me.
Şaka gibi. Şaka gibi. Çok kritik.
Çok kritik.
İçerik üret. Aa, alamıyoruz. Trundle var.
Pamuk eller cebe savaşçılar. Potayı biraz artıralım.
Baba sonsuz çaresizlik. Sonsuz çaresizlik alalım ya. Değil mi?
Aynen, aynen.
Bir tane de örs aldık abi. Can full gelmiş. beş K canımız oldu şimdiden. Çok iyi abi. Oo, ikimizde de var monk var. Onu görmemiştim ben. Çok iyi abi.
Çok şükür ya Rabbi.
Çok iyi. on saniyeye geliyor ultim.
Çok şükür ya Rabbi.
on saniye.
Her şey harekettir.
Çok şükür ya Rabbi.
Ortalama güçlerinin yüzde iki yüz kadarı. Alırım. Kritik vuruş ve saldırı hızı abi. Çok iyi. Çok yeter gerçekten. Bak bunlar sıkıntıymış. Bu lavuk yük kasıyor. Ay, örs kasıyor. Yük ne?
Kımılda!
Abi bu nasıl can çekiyor ya böyle?
Keburos!
Çok şükür ya Rabbi.
Yedik yedik yedik. Nem nem nem.
Çok şükür ya Rabbi.
Nem nem nem.
Çok şükür ya Rabbi.
Var mı var. Güzel.
Çok şükür ya Rabbi.
Bunu bir daha yedik.
Niye?
Why are you running?
Yük kasıyorum diye mi?
Why are you running?
Kötü yemedi. Kötü yemedi. Kötü yemedi abi, bu kadar basit. Bile alırım ya.
Seyir zevki için hiçbir masraftan kaçınmadık.
Ne kadar can? iki bin iki yüz ilave can kazanmışım abi.
Nice.
Alalım mı bunları?
Hücum!
Oğlum ne oluyor?
Uf, işler pek yolunda gitmedi gibi.
Sözümüzü tutarız. Oğlum çok saçma bir olaydı ya. Yani ne yaptığımızı anlamadım ben bu arada. <laughs> Ha, bizim adam çelik yürek yükü kastı. Onları satayım, on kaç canım oldu. Gün ateşi gelirse var ya. Dehşet. Hele. Bunlar sana küfretti. Koçlar.
Hesapçılar! Bir kez daha karşınızda. Dövüşün!
Çok şükür yarabbim.
Tamam. Şunu oynayabiliriz aslında bir de. E abi. Benim ultim geldi. Let's go.
Çok şükür yarabbim.
Tamam, direkt direkt yedim onu.
Çok şükür yarabbim.
Mis. Mis. Attım.
Keskin Gaga takımının yuvası yıkıldı.
Aa, okey. Bunu oynayalım. Kaç can topladım? Abi üç bin sekiz yüz can kazanmışız. Ya bu insan işi değil yani. Şu Cho'Gath işi insan işi değil. on K canımız var. Daha oyunun orta safhalarındayız bir de. Bir gün ateşi lazım bize var ya.
Devasa Sion karşısında diz çökün.
Tadından yenmez yani şu an.
Okuyan kana susamışlığı hala dinmiş değil.
Şimdi hareketleri alsak mı? Ya. Böyle azami manana bağlı olarak artar. Ya bence bakayım çok bir şey gelmemiş bunlara da. Bunu alacağım ya. Mana bedelleri iki katına çıksın. Tamam. Yani şu şey gelseydi kara delik tadından yenmezdi de.
Aynen.
Adam, adam çok keyif alıyor şu an ya. Aa, onda şey yok. Liandry yok.
Aynen.
Her şey Nagakabouros.
Aa, yiyemedim.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Yiyemedim. Yiyemedim.
Öğren.
Kaşar'ın orağı ne vuruyormuş ya? Bunları elemek lazım.
Çok şükür yarabbim.
Bizim adam çok keyif alıyor. Acayip hoşuma gitti bu. Olur ya büyü direnci adına. Değil mi?
Aynen.
bin üç yüz can olduk abi. bin dört yüz, bin dört yüz değil, on dört bin. bin dört yüz değil, on dört bin. Çok yanlış söylemişim. Çok özür dilerim. Ya şu Viego'yu çekmen lazım. Kardo.
İşte hareket.
Çok şükür yarabbim. Çok şükür yarabbim.
Vallahi ya. O kadar haklı ki.
İşte.
Ne oluyor abi? Oy. Oy. Çok rezil şey olduk biz ya. Ha, çelik yürek geldi. Şaka gibi.
Adam haklı amına koyayım, oyun bitti. Ya büyü direnci alacağım. Tipimize bak ya. Abi tipimize bak ya. İnanamıyorum. Tipimize bak ya.
Başlıyor.
Let's go abi. Çek bakalım birini.
Hakikat.
Biraz.
Çok şükür yarabbim.
Kımılda. Alçok.
Çok şükür yarabbim.
Ay yemedim.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Yemedim. Ya baba yirmi dört K. yirmi dört K can. Süper abi.
Dikkat! Arena yanıyor.
Wait, what?
Tek yedi abi. Aa yemedik.
Tur sona erdi. Kaybettik.
Silahımızı kullandık abi. Adam ölecekti çünkü. Donuk ışıltıyı ölecekti adam. Şu donuk ışıltıyı satıp aslında bir şey arayalım diyecektim de. Gelmedi. Gelmedi abi. Bunları mı aldık?
Pamuk
Abi şu tipimize bak ya. Bitirek kanka.
potayı biraz arttıralım.
Bitirek kanka. Direkt yiyeceğim birini ya.
Hücum! Ring daralıyor. Dikkat edin.
Şay.
Çok şükür yarabbim. Çok şükür yarabbim.
Şunu yiyelim o zaman.
Aynen.
Zaferin tadını çıkarın hesapçılar. Bunu hak ettiniz.
Abi çok keyifli bir oyun oldu ya. İğrenç bir ikili olduk ama acayip keyifli bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.
To the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time.